Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene Excel'de değişik bir şeyler yapacağız.
Evet, bugün size Excel'de yaklaşık 4 ya da 5 tane farklı işlemi bir arada anlatacağımız bir kayıt içerisindeyiz. Önce biz bu birinci yazılı, ikinci yazılı, üçüncü yazılı diye gördüğünüz yazılı notlarının ortalamasını hesaplayacağız. Bunu nasıl hesaplayacağız Asya? Sen gösterir misin bize?
Şimdi öncelikle bunları babam böyle hazırladı önceden.
Evet.
Tablomuzu nasıl yaptığımızı öğrenmek için de daha önceki videolarımıza bakabilirsiniz.
Evet. Şimdi E2'ye tıklıyor önce Asya.
Şimdi öncelikle dur bir dakika.
E2 hücresine.
Öncelikle E2'ye tıklıyoruz.
Evet.
Asya yazımı. Benim adım.
Evet. Evet. E2 hücresi buradaki satır, sütun ve hücre kavramlarını da yine önceki videolarımızdan izleyebilirsiniz.
Evet.
E2 hücresine tıkladık. Evet Asya. Söz sende.
Şimdi burada şurada bir tane bakın home kısmında, yani giriş menüsünde bir tane otomatik toplam diye bir şey var. Bize İngilizce yazıyor.
Hı hı.
Auto sum diye yazıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun şu yanındaki oka basıyoruz. Bakın üstüne basmayın.
Hı hı.
Oka basıyoruz.
Hı hı.
Sonra şurada average yazıyor.
Hı hı. Yani ortalama.
Buna basıyoruz.
Average yani ortalama.
Evet.
Formülü bakın direkt yazdı.
Kendiliğinden verdi. Biz bir şey yapmadık. Kendiliğinden yazdı.
Şimdi klavyeden Enter'a basmamız gerekiyordu.
Ay yanlış bastım. E6 oldu.
Tamam, iptal edelim. Escape ile iptal edelim. Bir daha yapalım. E2'ye tıklamıştık.
Yanlışlıkla bir yere bastım da.
E2'ye tıklamıştık. Şimdi o giriş menüsündeki otomatik toplam butonuna geldik.
Ay. Mouse dokunmadı.
Hop, hayır. Giriş menüsünde otomatik toplama geldik. Yanındaki aşağı üçgene tıkladık.
Şu.
Evet, average yani ortalamaya tıklıyoruz. Asya az önce anlattı. Şimdi Enter'a basıyoruz. Hiçbir yere tıklamayın. Enter'a basın klavyeden.
Ben az önce yanlışlıkla bir şeyler yaptım ama şimdi düzelttik.
Evet. Hata yaparsanız da korkmayın. Önceki videolarda anlatmıştık. CTRL Z ile geri alabilirsiniz. İşlemi o an iptal etmek için ESC tuşu var klavyede. Onunla iptal edebilirsiniz. Bunları da yine önceki videolarda söylemiştik. Şimdi de hatırlatmış olalım.
Evet.
Şimdi ikinci aşamada formülü çoğaltacağız.
Bir de ESC tuşunu öğretmemiştik. Onu bir söyle istersen.
ESC klavyede en üstte sol köşede yer alır. Klavyede en üst sol köşede yer alır. İptal anlamına gelir. Mesela demin Asya yanlışlıkla bir yere tıkladığında henüz formülü tamamlamadığımız için ESC ile iptal ettik. Ama tamamlamış olsaydık, yani sonuç görseydik, geriye dönecek olsaydık CTRL Z ile geriye bir önceki adıma dönebiliyorduk. Şimdi Asya formül çoğaltacağız. Onu yapalım.
Şimdi Şimdi formül çoğaltmak için E2 hücresine tıklıyoruz.
Evet.
Ondan sonra bu kutucuğun şurasına küçük kareye gelince şöyle siyah bir artı çıkıyor.
Evet. Evet.
Ona çift tıklıyoruz ve diğer sonuçları kendiliğinden veriyor.
Çift tıklıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi adeta bir sihir. Orada ne oldu? Diğer hücrelere formülleri otomatik yazdı.
Evet. Bir de
Excel'in çok büyük bir kolaylığı değil mi? Bakın.
çünkü bunların hepsini yapmamız yani saatler sürerdi.
Şuraya dikkat edin. Evet. Bir de bazı kişiler formülü çoğaltmayı biliyor olabilir ama bu çift tıklamayı bilen sayısı azdır. Siz bu videoda öğrenmiş oldunuz. Çift tıkladığınızda formül çoğaldı. Ve bakın her E sütunundaki her hücrede formül çubuğuna yukarıya bakacak olursanız formülü kendisi otomatik yazdı.
Evet.
Şimdi E2'den E15'e kadar bizim örneğimizde E2'den E15'e kadar hücreleri mouse'un sol tuşuna basılı tutarak seçtik. Bunu niye yaptık Asya?
Çünkü ortalık bölümlerini ondalık bölümlerini arttırmak için bir şey yapacağız.
Ondalık.
Ondan dolayı böyle yaptık. Şimdi burada böyle bir tuş var.
Evet, yine giriş menüsünde Asya'nın üzerinde olduğu tuşa basın bakalım. Increase decimal yani ondalık artır. Bakın daha güzel bir görüntü oldu değil mi?
Hatta bunu bir daha yapalım baba. Geri alalım.
Tamam. Ctrl Z ile geri aldım. Seçili hücrelerimiz var.
Şimdi izleyemeyenler için ben kendim bir daha yapıyorum. Bakın.
Tamam.
Buradaki bu böyle 0 0 0 ok garip bir tuş var şurada.
Hı hı.
Ama bu değil. Bir yanındaki.
Hı hı.
Home kısmında yani giriş menüsü kısmında bu tuşa bastığımızda yani ondalık arttırma tuşuna bastığımızda böyle bir şey yapıyor.
Hı hı. Evet.
Daha düzenli.
Increase decimal yani ondalık arttırla ondalık bölümünü arttırıyor. Böylece ondalıklı sayıların olduğu bir sütunda sayıları daha güzel gösteriyor.
Baba peki bir şey soracağım.
Efendim. Hı hı.
Şuradaki tuş ne işe yarıyor?
Ondalık azaltır, bas ona da. Bak.
Bu sefer de azalttık.
Evet.
Bu da arttırıyor. Bu tekrar arttıralım. Bu kadar.
Hı hı.
Şimdi bir de
Üçüncü işlemimiz
üçüncüyü de
başlıkları.
şu şöyle yok pardon bir dakika.
Sadece başlıkları yani A1, B1, C1, D1 ve E1 hücrelerini seçiyoruz.
Bir saniye arkadaşlar yapamadım.
Tamam.
Tekrar deniyoruz.
Öyle sağ alttan çekme. Tam üstüne gel.
Şöyle.
Tam üstüne gel.
Evet.
Sol tuşa basılı tut. Sağa doğru çek.
Onu yapmaya çalışıyordum zaten.
Tamam. Başlıkları seçtik.
Şimdi
Önce ortala istersen. Ortalamak için giriş menüsü.
Ortalamak için giriş menüsünde şu muydu?
Hı. Ortala butonu.
Center tuşuna basıyoruz ortala.
Hı. Bas bakalım.
Ortalandı.
Şimdi yapacağımız şey şu aslında, ortalamaktan ziyade başlıkların bulunduğu hücrelerdeki rengi değiştireceğiz. Yani arka plan rengini ve istersek hatta yazı rengini değiştireceğiz.
Ay.
Şimdi Asya onu gösterecek.
Şu muydu?
Evet, fill color yani dolgu rengi.
Fill color'ın yanındaki oka basıyoruz.
Evet.
Babam bu dolgu rengi demek.
İstediğiniz bir renk seçin. Hı.
Şimdi bakın arka fonuna böyle renk yapıyor.
Hı.
Ben bunu böyle mavi yapmak istiyorum. Ya da gri yapalım.
Hı. Nasıl isterseniz, karar sizin.
Şuradan ben böyle yapmak istedim.
Kırmızı, peki.
Şimdi yazı rengini değiştirmek için de
Ben onu beyaz yapardım mesela. Bugün milli maç da vardı. 3-2'de kazandık. Rusya'yı yendik.
<laughs> ay
Hayır hayır. Yazı rengini yapacaksın. Dolgu rengini yine kırmızı yap.
yanlışlıkla buna bastım.
Dolgu rengini kırmızı yaptık. Yazı rengi hemen yanında A harfi olan. Aynen öyle.
Yes! Türkiye rengi oldu, Türk bayrağı.
Evet, kırmızı beyaz. Bugün 3-2'de yendik Rusya'yı, çak. Evet, süper.
<laughs> Babam maç izliyordu da <laughs> benim hiçbir haberim yok.
<laughs> Evet. Evet, bu şekilde tablomuzun başlıklarını da renklendirdik.
Bir de tablomuzdaki şu adları falan renklendirebiliyor muyuz?
Evet, ama şimdi onunla uğraşmayalım. Videomuzu çok uzatmayalım.
Peki tablomuzu renklendirebiliyor muyuz?
Tamamıyla bu şekilde yapabiliriz. İstediğimiz hücreleri seçip istediğimiz renkleri verebiliriz.
Mesela bir de bunun büyükten küçüğe sıralamasını göstereceğim.
Evet. Şimdi bu videoda son olarak E sütunundaki ortalama notlarını, yani birinci, ikinci, üçüncü yazının ortalamalarını büyükten küçüğe sıralayacağız. Ama önce ne yapıyoruz?
En sonunda herhangi bir hücreye tıklıyoruz.
Evet, sayı olan herhangi bir hücreye,
Ben mesela Şevval yazanı tıklıyorum.
tamam. Şevval'in ortalama puanına tıkladı. Ama bunun bir önemi yok. Yani orada Asya'nın puanı da tıklanır, İlker'in puanı da tıklanır.
Tuana da olur, Damla, Kevser, İlker, Aslı, Melike, Cihan, Ece, Sinem, Kadir hepsi olabilir.
Hepsi olabilir. Aynen öyle. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi giriş menüsünde şurada şu muydu? Şu sırala ve filtreli tuşumuza basıyoruz. İngilizcesi nasıl okunuyor?
Evet. Sort and filter. Sort and filter yani sırala ve filtrele. Burada neye tıklayacağız? Büyükten küçüğe sıralamak için.
Z, Z'den A'ya tuşunu.
Yani sort largest to smallest. Yani büyükten küçüğe, Z'den A'ya. Tıkla bakalım. Gördünüz mü?
İşte.
En yüksek puanı olandan en düşük puanı olana doğru isimleri, birinci, ikinci, üçüncü yazıları hepsini karşısına alacak şekilde, yer değiştirecek şekilde otomatik sıraladı.
Şimdi bir de küçükten büyüğe doğru sıralayacağız.
Tamam.
Aynı tuşa basıyoruz.
A'dan Z'ye bu sefer.
Bu sefer A'dan Z'ye yani
Sort smallest to largest, yani küçükten büyüğe, A'dan Z'ye sırala.
tuşuna basıyoruz.
Tıkla.
Ay tıklayamadım.
Evet.
Tıkladım.
Bakın bu sefer de küçükten büyüğe sıraladı. Bu arada buradaki notları biz rastgele oluşturduk.
Evet.
O yüzden hani burada isimlerde niye bu böyle oldu, şöyle oldu diye düşünen ve bize kırılan arkadaşlarımız olursa lütfen kırılmasın. Ben puanları tamamen rastgele oluşturdum.
<laughs> Evet yani rastgele oluşturduk. Bir de arkadaşlar acaba sizin adınızda geçiyor mu burada bilmiyoruz ama bizim bir tane akraba, birkaç akrabamızın geçiyor, hatta arkadaşlarımın da geçiyor.
Belki vardır.
Onlar istiyorsa yoruma yazabilir.
Evet, yorum yapmak isteyen yapabilir. Ama niye benim puanım düşük oldu diye lütfen bize kırılmayın. Çünkü dediğim gibi rastgele yaptık biz bu puanları.
Yani puanlar düşük olsa bile biz onu rastgele yaptık. Bakın benimki de çok aşağılara gelebiliyor bazen.
Evet. Şimdi tekrar istersen son kez büyükten küçüğe sırala ve videoyu artık yavaş yavaş kapatalım.
Evet. Tuana ve Melike videoma genelde yorumlar yapıyor. <laughs> Onlar belki benim adım var yazabilir istiyorsa.
Evet. Peki.
Böyle yaptım. Artık videoyu kapatalım, çok uzun olmasın.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, herkese bizi dinledikleri için, bize katıldıkları için, ilgileri için teşekkür ediyoruz.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
İyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.